Söylüyorsa kafanı sıkarım.
Vallahi bilmiyorum. Yemin ederim neydi? Orkun muydu? Öyle bir şey demişti adına. Kafam gitti gerçekten, hiç iyi değilim şu an. Neremden tutuyorsun beni şu an sen?
Götünden.
Çok ayıp bir şey bu.
Peki.
Ya duygusuz musunuz? Durmayın öyle. Çok uyumlusun Tahsin.
Sanırım bizleri anlamıyor. Adından belli bu yeşil taco. Family
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ballasa vurdukça moral.
Sümeyye çekil.
Ne oluyor lan? Susturuculu sniper, susturuculu sniper.
O ne amına koyayım?
Çatıdan, beni de vurdu, o ne? Sümeyye içeri gir. Çatıdan biri Sümeyye'ye ateş ediyor.
Beyaz çatıdan.
Araca geçiyorum hemen.
Öyle mi? İhtiyaç var mı?
Yo yo.
Der ki siklemiyor ki kimse
Bir polis yollayabilir misin diye soruyor.
Hakim. Olaya hakim bir polis.
O olaya hakim polisi istiyorum.
Yani gelip de amcık amcık bakmayalım birbirimize.
Kapat bir sus ya.
Sinan? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum.
Oğlum bizi valla Allah'ım sınavsın sen bizim için oğlum, sınavsın.
Ya Rıza. Kaşlarını attırdım. Güzel kardeşim, niye öyle şeyler söylüyorsun?
Ama
Neydi?
Ay ay. Mükemmel oldu.
10 numara oldu. Vattanım nedeni.
Keşke Hayriye'm de olsa ya.
Olarak
I think we should shoot every fucking guy who has contacts with Ballas and Vagos.
Maşallah, o kadar fazla mı ya?
Araç sana mı ait?
Evet. Peki ben sana bir şey sorabilir miyim?
Ehliyet alabilir miyim? Sorabilirsin.
Bu mahalleye girmenin cezasını biliyor musun?
Hayır.
Biraz daha fazla girersin öğrenirsin. Buyurun ehliyetim.
Tahsin Kaya. Allah.
Allah Allah! Ben iyi değilim.
Sen hangi checkpoint'tesin?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Hiç bu kadar iyi dönmüyordum. Çok iyi, mükemmel bir atlayıştı.
Daha geçmiş olsun.
Road 68'e uçtum amına koyayım.
500 teslimat yapmam gerekiyor. 78 dolarım kalmış. O Rıza'yı görürsen söyle ki ırzını siktiğim artık bana para yollasın. Hastane masraflarını ödeyemiyorum.
<laughs> Tamam, sen bana IBAN'ı söyle, atayım ben.
Tamam, bekle bir saniye. 205. Tamam mı? O Rıza'yı görürsen söyle, 1300 dolar da o verecek bana. Irzını sikerim bak artık. Ve içimdeki halisi çıkartacak ha.
Tamam.
Tahsin sinirliyim şu an. Adam bana teslimat vermiyor. Param yok.
İçimde ey gene gergin saatlerim başladı.
Ben bu gece karakolluk olmaya gidiyorum.
Bu gece kapına dayanabilirim. Bağırıp aşkımı haykırabilirim.
Ya ben
Galiba bankaracı yapılıyor.
Kapına dayanabilirim. Bağırıp aşkımı.
Atsana dip çıkan.
Sıkıştım. Ellerini kaldır.
Ah.
Nasıl ya?
Ah.
Geldi.
Lan. Dur lan, dur, sıkma. Kaldır elleri. Ellerini kaldır. Kaldır elleri, kaldır.
Dur dur yapma. Dur yapma.
Ne demek dur yapma?
Dur yapma.
Dur yapma amına koyayım.
Dedim, öldürmeye çalışmadım, öldürmek çalışmam, öldürürüm.
Sen nasıl bir insansın ya? Kusura bakmayın, sizi öldürecek biraz sonra. Evet. Görüşürüz ya.
Çok şanslı.
Bir gün görüşürüz.
Telsizden geçmeyeceğiz.
Siktim, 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 siktim.
Sakin ol, bu bir ilk değil.
Biliyorum, alıştım artık.